Videoya abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Ya, çektiğimiz videolarda ilk sizin haber, haberdar olun. Neyse arkadaşlar, dediğimizi duydunuz. Siyah Deniz, teşekkür ederiz. Hiçbir abone gelmiyordu zaten. Tamam. Neyse. Arkadaşlar şimdi e, Akın yüz seksen akçe topladık. yüz yetmiş beşini toplamamız gerekiyor. Gerekiyor. Yani e, şuradakini yüz yetmiş beş akçeyi kurtardık. Arkadaşlar şöyle şöyle açayım. Evet arkadaşlar, sürüyoruz. Reklam geliyor. Arkadaşlar ben gideyim. Arkadaşlar Süper Ayı'da şarkı yapacağız. Bunun için siz de abone olmanız lazım. Arkadaşlar şimdi bir tane şimdi şu standların yanına gidiyoruz. İki tane kurtarmıştık diğer videoda da. Tekrar. Bakalım. Arkadaşlar bir tanesi burada. Şuna bakayım. Sen de atla bakayım. Bay bay. Arkadaşlar bu da gitsin. Arkadaşlar Temmuz'da Kurban Bayramı'nda bir video atamayacağım. Babaannemde olacağız. Ben iki hafta diyorum da iki hafta kadar diyorum. Arkadaşlar o zamana kadar da benim gitmemi istemiyorsunuz. Abone olun lütfen. Abone olmanız lazım. Benim için ilk sizin video çektiğim videolardan ilk sizin haberdar olun. Arkadaşlar ben kabak kaldım. Arkadaşlar canımı götürdü sürekli. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Gazoz kapağını vereceğiz. Arkadaşlar şöyle şuradan çıkıyoruz. Buradan çıkalım. Şöyle böyle şuradan çıkalım. Şöyle. Yani üç ayımızı kurtardık. Oy. Al bakayım bunu. Şimdi dördüncü ayımızı kurtardık. Junior. Dördüncü ayımızı da kurtardık arkadaşlar. Burada dolabı açmıştım arkadaşlar. Çok güzeldi. Arkadaşlar bu, bunun anahtarı da dolapta. Şimdi dolaba gidiyoruz. Arkadaşlar. Ee, şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar yakında, yakında bir milyon abone olunca yüzümü göstereceğim. Hatta bunu eritmek için sıra bir şey bulalım diyor. Allah yangın var, yangın var. Ya orada neden eritiyorum ben? Heh. Arkadaşlar mesaj geldi babama. Hoppa. Ve şuradan da ayımızı kurtardık. Beşinci ayımız.
altı, yedi ve sekizinci ayımızı kurtaracağız. Şu an beşinci ayımızı kurtardık. Arkadaşlar vii, uçuyoruz adeta. Şimdi altıncı ayımızı kurtaracağız. Arkadaşlar ilk önce şuradan çıkmamız lazım. Şöyle bizi seviyorlar, burada kitaplarımız bol bol var. Lan. Arkadaşlar bu oyunda stickerlar var. Stickerları size göstereceğim. Arkadaşlar ve burada da Felix ayımızı kurtarıyoruz ve altıncı ayımızı da kurtardık. Şimdi trende gitmemiz lazım. Arkadaşlar. Allah. Şu anda arkadaşlar şu an çıktık. Çıktık yola. Süper ayı. Arkadaşlar şuradan çıkalım. Ve bunu da açıyoruz. Trap trap ayımızı da kurtarıyoruz. Arkadaşlar. Şimdi de banyoda var. Ulan bu ne? Sırt sırt pırt pırt. İyi ya. Arkadaşlar şu an klozetten gitmeyeceğiz. Arkadaşlar şuradan çıkıyoruz. Şöyle. Buradan da gireceğiz ve sekizinci ayımızı kurtaracağız. Buraya ben kırmışım. Arkadaşlar buraya ben demin girmiştim. Arkadaşlar ama kurtarmadım ayımızı. Çünkü Grogu. Merhaba küçük, benim adım. İçine anahtar sıkışmıştı, sıkıştı arkadaşlar. Onun midesindeki ağrıyı alacağız. Metal şeyi alacağız. Hoppa. Arkadaşlar burada karın saldırısıyla A'ya bas, basıp B'ye basılı tutacağız arkadaşlar. Ben hızlıca yaptım bunu arkadaşlar. Hoppa. Grogu aldık. Şimdi çıkıyoruz ağzından. Grogu o bizimdi. Yanlışlıkla senin yanına düşürmüşüz. Pardon. Arkadaşlar şimdi hoppa ve burada da Blossom ayımızı kurtarıp başlangıca geri dönüyoruz.
Arkadaşlar kilidini açtım. Kovan. Arkadaşlar burada sekiz, koca evde sekiz, sekiz ayıyı da kurtardık. Mimomet çölüne gidiyoruz. Arkadaşlar. Mimomet Mimomet mi mo ma mi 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 mo mi mo mi mo mi mo mi mo. Hi hi hi. Arkadaşlar konuşamadım. En büyük yermiş burası. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Arkadaşlar bu koltukta çıkan şey işte burada da çıkıyor. Şimdi altmış tane akçe toplayacağız. Arkadaşlar burada da buraya geliyoruz. Onu öldürmeyeceğim. Çünkü kızılca yanından geçtik. Ne o da altın varmış. Arkadaşlar burada sticker'ımız var. Arkadaşlar şuna diyeceğiz de onu başka bir güne artık. Arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle timsahlar var. Timsah. Timsah. Hoppa. Bu timsah şey olmamış. Arkadaşlar burada bir ayımız daha var. Arkadaşlar. Şimdi şurada arkadaşlar altmış akçe toplayamayacağım. Arkadaşlar şimdi zilimiz size bir şey diyecek şurada. Evlat, evlatlarım. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.